Macaristan'daki mesele sanki Türkiye'de seçim olmuş.
Trump'a da üzülmüşlerdi.
Evet, sanki Türkiye'de seçim olmuş ve Tayyip Erdoğan katılmış gibi bir mesele vardı ve oradaki tabii ki dil çok can acıtıcı aslında.
Trump'a da üzülmüşlerdi.
Yani Macaristan'daki seçimi de Soros'un çocukları kazandı. Burada da Soros'un çocukları kaybetti. Soros'un çocuklarına burada da kazandırmayacağız gibi bir dil maalesef hakim oldu. Peki şimdi başka birkaç konu daha var konuşmak istediğim sizlerle. Mesela bir tanesi seçime doğru İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı yapılanlar. En son Sultanahmet'te yıllardır yapılan Ramazan etkinliğinin engellenmesi söz konusu oldu. Ne olacak böyle? Yani seçime kadar niye bu kadar İBB'ye karşı sürekli bir atakta iktidar?
Tabii onun bir arka planı var.
Hı.
Şimdi yerel seçimler bir kırılma oldu Türkiye'de. Neyin kırılması? Bir defa işleyen ittifak sistemleri, aday etrafında toparlanma ve muhalefetin büyük şehirleri iktidardan alması.
Hı hı.
Şimdi iki tane şey tartışılıyordu ondan önce. Bir, iktidar kaybetse de aslında buraları vermez.
Hı hı.
Yani biz ne yaparsak yapalım bu seçimi kaybederiz. Kazansak da sandıkta onlar kazanırlar.
Hı hı.
Yani bir şekilde Tayyip Erdoğan seçim kazanır. Şimdi böyle bir algı vardı. Şimdi birincisi <laughs> bu bence ortadan kalktı.
En azından kaybetmez diye bir algı vardı değil mi? Evet. Hı hı.
Yani işte İstanbul, Ankara, yani daha çok İstanbul ve Ankara üzerindeydi tartışmalar. Böyle bir tarihsel anlamı var bunun.
Hı hı.
Yani böyle bir kırılma. İkincisi, bunlar geldiklerinde sosyal yardımlar kesilir. Mesela ikinci propaganda da bu.
Hı hı.
Bakın Türkiye'de 4,5 milyon insan sosyal yardım alıyor. İşte bunların aileleriyle beraber çok ciddi bir miktar ve hep bunlar gerçekten AKP döneminde artan sosyal yardım süreçleri de var. 2002'nin öncesiyle karşılaştırdığımız zaman.
Hı hı.
Bunlar gelecek, sosyal yardımlar kesilecek. Dolayısıyla insanların koşulları daha da ağırlaşacak. Bunun da olmadığı ortaya çıktı belediyelerin alınmasıyla.
Hı hı.
Üçüncüsü, bunlar yönetemezler. Yani bunlar geldiklerinde hep böyle hani yağ kuyruklarını gösterirler. Ta 1980 öncesinde böyle bir algı yaratırlar.
Hı hı.
Muhalefetin yönetme becerisi yoktur, yönetme yeteneği yoktur. Yine yönetirse Tayyip Erdoğan yönetir algısının da yine bu yerel yönetim seçimleriyle beraber kırıldığını görüyoruz. Çünkü biz bu belediyeleri aldık ve biz bu belediyeleri yönetiyoruz ve başarılı bir şekilde yönetiyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman ciddi bir yani bizim bu psikolojik üstünlüğümüzü, yani şu anda seçime giderken oluşturduğumuz psikolojik üstünlüğümüzün en önemli kırılmalarından biri budur. İkincisi de işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber kötüleşen ekonomik performans. Yani muhalefet bu iki aks üzerinde duruyor aslında önümüzdeki süreçte. Yani bu algıların kırılması, yerel yönetim seçimlerinde üretilen psikolojik üstünlük, ikincisi ekonomik kırılma. Şimdi tabii böyle bir arka planı olunca AKP de mümkün olduğu kadar başta İstanbul Büyükşehir olmak üzere belediyeleri çalıştırmama eğilimi içinde ve gerçekten merkezi hükümette çok ciddi yetkiler var İpek Hanım. Yani Türkiye hala yerel yönetimler hala merkezin vesayeti altında. Yani bir vasi ilişkisi gibi gözükmüyor anayasaya baktığınız zaman ama fiiliyatta durum bu. Mesela hele ki belediye meclislerinde çoğunlukta değilseniz örneğin bir borçlanma yetkisi için gittiğinizde meclisi aşamıyorsunuz. Diyelim ki meclisi açtınız, bir yatırım yapacaksınız, bir uluslararası kredi alıyorsunuz. Bu uluslararası kredinin hazine onayı gerektirmese bile dış borç kütüğüne kaydedilmesi gerekiyor. Edilmiyor. Ya da bir yere metro yapacaksınız. İşte sizin ulaşım master planı hazırlamanız lazım. Hazırlıyorsunuz, götürüyorsunuz, kabul etmiyor. Ya da ulaşım master planının içinde olan bir metroyu için ihale yapıyorsunuz, götürüyorsunuz. Bu sefer de bu ihale onaylanmıyor vesaire vesaire. Yani bütün süreçler tıkanlı. Merkezi hükümetin elinde çok ciddi olanaklar var. Bu da bunun bir göstergesi. Yani bu büyük perspektif içinden bakarsak olaya basit bir şeymiş gibi görünüyor. Ama aslında bir kuyruk acısı var orada. O kuyruk acısının bir tezahürü. Önümüzdeki günlerde
Peki bu nasıl etkiliyor? Yani mesela Seren Hanım'a sorayım, sonra tekrar size döneyim.
evet.
Seren Hanım, nasıl halkta karşılık buluyor? Yani işte bir gün çıkıyor İçişleri Bakanı diyor ki orada teröristler var. Sonra kimse arkasını getirmiyor, konuşulmuyor bile. Sonra bir gün diyor ki işte bugün ben yere batan sarnıcını geri aldım diyor. Bir gün öyle bir güne uyanıyoruz. Bir gün diyor ki İBB'ye Sultanahmet'i yasaklıyorum diyor. O gün Sultanahmet yasaklanıyor. Yani gün geçmiyor ki İBB ile ilgili bir karar alınmasın ya da bir kampanya başlatılmasın. Halk bunu nasıl okuyor?
İktidara yakın kanallara baktığımızda ben şeyi fark ediyorum. Yani İBB'ye büyük bir mesai harcanıyor.
Hı hı.
Buradan bir hak teslimi yapalım. Yani İBB'yi kötülemeye büyük bir mesai harcanıyor. Buradan da aslında belediyelerin tam da Müslim Bey'in ifade ettiği gibi iktidar için bir tehdit alanı olduğunu görüyoruz. Çünkü muhalefet kanadının biz yönetiriz deme alanı. Peki seçmende bu nasıl tezahür ediyor? Bence iki şeye bakmak gerekiyor. Birincisi, Büyükşehir Belediye Başkanları özellikle seçim zaferini kazandıktan sonra 2019 yılından beri Tayyip Erdoğan'a karşı seçim kazanabilecek, onun oy oranı olarak Tayyip Erdoğan'ı geçebilen iki politik figür olarak ön planda Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş.
Yavaş, evet.
Bu bence seçmen açısından önemli bir şeye işaret ediyor. Yani artık seçmenin gittikçe genişleyen bir kesimi bu adaylara inanmaya başlamış. Onların yönetme kapasitesine inanmaya başlamış. Demek ki inanıyor daha doğrusu. Demek ki iktidarın aslında negatif kampanyaları veya belediyeleri kısıtlayıcı pek çok önlemi seçmende çok ciddi bir etkide bulunmuyor. Kimleri etkileyebilir? Gerçekten tamamen iktidar kanallarından bilgi alan ve hala iktidara sadık olan, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sadık olan %30'luk ve artık daha da alta inen Bir kitleyi evet bunlar ikna edebilir. Ama pek çok ankete baktığımızda özellikle İBB ile ilgili iddialar öne sürüldükten sonra çıkan kamuoyu anketlerine baktığımızda bu iddiaların inandırıcı olmadığı gözlemleniyor. Özellikle bu terörist damgaları vesaire artık gerçekten inandırıcı değil.
Hı hı.
Çünkü toplumda neredeyse bu damgayı yemeyen bir insan, çevresinden, ailesinden insan kalmamış durumda. Yani bir şeyi bu kadar çok politikleştirir, bu kadar çok siyaset malzemesi yaparsanız bir süre sonra o inandırıcılığını da yitiriyor. Hani en başta konuştuk ya, bu hükümet sistemi iktidar için bir problem. İktidar bir yandan da siyaset yapma araçlarını kaybediyor. Haliyle belediyeleri terörize etmeleri bir çözüm değil. Öte yandan Müslim Bey de değindi. İktidarın tam da belediyeler üzerinden yaptığı bir takım propagandalar toplumun gündelik yaşamına aslında tam olarak karşılık bulmuyor. Yani sosyal yardımlar, örneğin dindar vatandaşlara sosyal yardımlar yapılmayacak. Seçmen böyle bir şey gözlemlemedi. Ya da belediye hizmetleri aksayacak. Aslında aldığınız hizmetlerin daha gerisine düşeceksiniz. Tüm engellemelere, kısıtlamalara rağmen belediyeler doğrudan vatandaşlarla iletişim kurabilen bir alan. Bu açıdan da tabii iktidara göre avantajlı. Haliyle ben seçmende karşılık bulduğunu düşünmüyorum. Hatta tam da AKP'nin etkisini yitirmesi parti olarak ve özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık siyasetin çok merkezileşmesinden dolayı belediyelerin topluma daha çok dokunduğu bir alan var. O yüzden ben seçmenin bu alanda belediyelerin faaliyetlerini nasıl görüyorlarsa öyle yönlendiğini düşünüyorum.
Tam belediyeleri konuşurken ulaşıma zam teklifi reddedildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşımda %50, servis ücretlerinde %40 zam istemişti. Ulaşıma zam teklifi reddedildi. <laughs> Hadi bunu da yorumlayın, kapatalım programı.
Şimdi az önce söylediğimiz genel çerçeve bu.
<laughs>
Yani hükümet her şeye zam yaparken büyükşehir belediyeleri zamları yapmasın. Onlar daha zor durumda kalsın. İktisadi koşullarını kötüleştirelim. Borçlu hale getirelim. Ondan sonra borçlanma ile ilgili yetki talep ettiğinde de bu yetkiyi vermeyelim. İşte Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri değiştirilmeye kalktığında hayır bunlar değiştirilmesin. Ama işte yedek parça alacağımız zaman işte bunlara onay vermeyelim. Bunlar yolda kalsın, çalışamaz gösterelim burada. Tamamen böyle bir bakış açısı. Bunların hiçbir faydası yok. Neden? İki şekilde görüyoruz. Birincisi 31 Mart'ta yaptığımız seçimlerden sonra yenilenen İstanbul seçimlerinde görüyoruz.
Hı hı.
Yani vatandaş buna çok sert biçimde cevap verdi, ikna edilememiş.
Çok.
İkincisi hem Ekrem İmamoğlu'nun hem Mansur Bey'in hem diğer belediye başkanlarımızın görev onaylarıyla ilgili yapılan kamuoyu yoklamalarında görüyoruz. Hepsinin seçimleri kazanırken aldıkları oy oranlarının üzerinde olduğunu görüyoruz. Demek ki bunlar vatandaşta ters tepiyor. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na Bir mesaj ileteyim. Bu işlerden vazgeçsin. Çünkü vazgeçtikçe daha zor duruma düşüyor. AKP daha kötü duruma düşüyor. Yani gerçekten eleştirilecek yanları varsa belediyelerimizin vatandaşı ikna edecek şekilde bu tür eleştirileri yapsınlar. Biz de bunlara açığız ama böyle gereksiz işlerle uğraşmasınlar.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Müslim Sarı. Çok teşekkür ediyorum Seren Selvin Korkmaz programa katıldığınız için. Son dakikayı tekrarlayayım. Ulaşıma zam teklifi reddedildi. Hatırlayacaksınız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi zam istemişti. Fakat servis ücretlerinde %40 istemişti özellikle. Her ikisi de reddedildi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ondan sonra Kadraj'a ikinci bölümüyle devam edeceğiz.